Bu çay arasında en çok sorulan şey Peygamber Efendimizin şefaati. Peygamberimiz şefaat etmeyecek mi? Zaten bu ayetleri okuyayım da bunlar sorulmasın. Hiç olmuş bir şey değil. Şimdi bizim şeyde gelenek, yani bu bu ayetleri okuduğumuz zaman neden insanların aklına o geliyor? Orada Allahü Teala, tekrar edelim o ayetleri. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. O gün hiçbir nefis, hiçbir nefis için hiçbir şeye güç yetiremeyecektir. Yani ne demek? Allah'ın yanında hiç kimse, hiç kimsenin lehine herhangi bir şey yapamayacaktır. Manası bu değil mi? Peki bu söze karşılık hemen Allah şefaat etmeyecek mi diyenler ne demek, ne demiş oluyorlar? O gün birileri birilerinin lehine iş yapacak demiş oluyorlar değil mi? Yani tam bu ayetin zıttını söylemiş olacaklar ki itiraz ediyorlar. Bu ayetin söylediğini kabul etseler hiç kimse ama der mi? Peygamberimiz şefaat etmeyecek mi falan diye hemen böyle hop diye zıplar mı yerinde? Ne demektir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o gün birisinin lehine bir iş yapacak. Eğer o kişinin lehine o işin yapılmasını Allah emretmişse, yani Cenab-ı Hak Peygamberimize demiş olsa ki şunu şu adam için yap. İtiraz edenlerin zihninde bu var mı? Var mı? Yani Allah şöyle yap demiş, Peygamberimize yapmış. O bir kurtarıcılık olur mu?
Şimdi yani lütfen dikkatle dinleyelim. O ayeti tekrar okuyayım. Yani bu giren çıkan olduğu için zihin tam olarak yoğunlaşmayabilir. İnfitar suresinin son ayetlerinde diyor ki Allahü Teala yevme la temliku, kimsenin güç yetire, yetiremeyeceği gün. La temliku nefsun, hiçbir nefsin güç yetiremeyeceği gün. Li nefsin, bir nefis hesabına. Neye güç yetiremeyecek? Şeyen, hiçbir şeye. Çünkü demin de şey yaptık, anlattık. Kıyamet günü hiç kimsenin o şey dediğimizi oluşturma hakkı yok. Yani hiç kimse bir şey yapamıyor. Şeyi oluşturma yetkisi yok. Orada sadece Cenab-ı Hak ne diyorsa o yapılıyor. Ne diyorsa o yapılıyor. Başka hiçbir şey yapılmıyor. Hiç kimsenin hiç kimseye hiçbir şey yapamayacağı gün dediğimiz zaman hemen itirazlar ediliyorsa demek ki bazı kimseler, bazı kimseler lehine bir şeyler yapacak demek istiyor değil mi buna karşı çıkanlar? Peki Allah şöyle olsun dediği için yapacaksa bunu söyleyenlerin zihninde bu var mı? Allah'a rağmen yapılacak şey demektir. O zaman bazı kimseler o gün Allah'tan daha merhametli olmuş olacaklar değil mi? İnsanlar Allah'tan daha çok tanımış olacaklar. Peki, şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi düşünün. Bir kimsenin mümin olup olmadığını Peygamberimizin bilemeyeceğini Allah söylüyor. Yani kalbinde iman mı var yok mu bilmiyor. Hatta diyor ki مَاذَا اُجِبْتُمْ. Siz gittiniz, size ne cevap verildi? Neydi ayetin devamı? قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا. Evet, biz bilmiyoruz ki ya Rabbi. Çünkü bana ben Müslümanım diyen insanların gerçekten mümin olup olmadığını sadece sen bilirsin. Ben dış görünüşüne bakarak söylerim. Peki bilmediği bir konuda Allah'a ne diyecek bir peygamber? Namaz, ya Rabbi bu beş vakit namazını kılardı. Güzel de bu Allah rızası için mi kılıyordu yoksa camidekiler görsün diye mi kılıyordu? Bunu peygamber bilebilir mi?
Ha? Bir insan sadece kendisini bilir, başka bir şey bilemez. Peki Allah'ın huzurunda neyi savunacak? Neyi savunacak? Üstelik şu ayete şey yapalım bir, onu manasını vermedik. Neresi az önce şey yaptığınız? Bakara kırk, kırk sekizinci ayet öyle mi? Burada diyor ki Allahü Teala Bakara kırk sekiz, sekizinci sayfanın son ayeti. وَاتَّقُوا يَوْمًا Öyle bir güne karşı kendinizi koruyun ki لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا Hiç kimse hiç kimseye karşılık herhangi bir konuda bir karşılık olamayacak, bir ödeme yapamayacak, bir şey yapamayacaktır. Bak dikkat edin. Ve la yuqbelu minha şefaatun. Ondan şefaat kabul edilmeyecektir. Bu Allah'ın sözü. Ama dediğimiz zaman kimin sözünü öne alarak ama diyoruz? Gelenektir, şudur, budur. Ya Allah işte böyle diyor. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ Onlara yardım, onlar yardım da görmeyeceklerdir. Zaten Ayetel Kürsi'de مَنْ ذَا الَّذ۪ي يَشْفَعُ عِنْدَهُ ondan sonra illa bir iznih olunca diyorlar ki bak işte bu şefaatin delilidir. Yani Allah'ın yanında şefaat edecek olan kim? Onun izniyle olmuş başka. Yani izin onun bildirmesiyle olmuş başka deniyor. İyi ya bak işte bu şefaatin delilidir deniyor. Güzel de devamı ne? يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. O insanların neyi yapıp neyi yapmadıklarını Allah bilir. O şefaate, şefaat edecek kişi, edecek kişi bilir mi? E bilmediği şeye nasıl şefaat edecek?
Hocam şefaat bizden olacak da Allah-u Teala şefaat kabul ediyor.
Şimdi bu dünyada oluşturulan dinlerde devamlı kurtarıcılık vardır.
Kurtarıcılıkta da en büyük şey ahirettedir. Mesela Hristiyanlar İsa Aleyhisselam için derler ki Allah'ın huzurunda bizi kurtarmaya gücü yeter. Kimden kurtaracak? Allah'tan. O zaman Allah'tan daha güçlü, daha merhametli olması lazım. Allah'tan daha büyük Tanrı. E onlar da söylüyorlar İsa Allah'tır diyorlar zaten. İşi bitiriyorlar kökünden.
Hocam bir de Naz makamı uyduruluyor. Naz
<laughs> Ya uydur uydur, uydurabildiğin kadar uydur.
Naz, Nazı
Yani eğer bir hurafe uydurmazsan, bir dine hurafe katmazsan o dinden menfaat sağlayamazsın kardeşim. Doğruları anlatırsan kimse sana menfaat şey yapmaz. Bak biz elimizden geldiği kadar doğruları anlatmaya çalıştığımız için şu sohbeti yaptığımız mekan Ensar Vakfı'nın. Eğer birazcık yalan katacak olsak bir ay içerisinde bir koskoca saray gibi yerlerimiz olur, görürsünüz. Hiç şüphe yok. Biliyorum ben yani.
katalım diyor.
<laughs> Katalım da hesabını verebilsek. Allah'ın huzurunda hesabını verebileceğime inansam katarım. Size anlatmıştım birkaç kere. İmam Hatip Okulu'nda talebeyken Erzurum Valiliği'nin hemen yanında, valiliğe en yakın cami İbrahim Paşa Camisi'ydi. Erzurum'un eski valilik tabii. Şimdi o bina artık terk edilmiş. Yeni vilayet binası yapılmış. Hemen valiliğin üstünde. Orada ikindi vaazları yapıyordum. İmam Hatip Okulu'nda beşinci sınıfında öğrenciyim. Bir ay boyunca ikindi vaaz ediyorum. E canım, bir talebe ne anlatacak? Onun için gece gündüz habire hikaye ezberliyordum. Çünkü biz o dinlediğimiz vaizler ne yapıyorsa biz de onu yapıyorduk. Ben o söylediğim sözlerin manasını birisi sorsaydı bilmezdim. Ezbere ezbere konuşuyoruz. Ama o valiliğin dağıldığı saatte bakardınız ki cami ağzına kadar dolmuş. İftara birkaç dakika kalana kadar ayakta dinlerlerdi. Tabii. Şimdi anlattığı hikayelere bakıyorum ki abuk sabuk. <laughs> Sonra diyordum ki ya bunlar bunların doğru olduğuna inanmıyorum ama siz gene bunlardan <laughs> istifade edin falan diyor, idare edin diyordum. Ne yapayım? Kitaplarda o yazılı. Kafadan da uyduramam ki. Ama ne zaman ki ya ben ne yapıyorum diye kendi kendime muhasebe edip de Kur'an-ı Kerim'den anlatmaya başladım.
İşte Fatih Camisi'nde vaaz ediyorduk. Hocanın birisi haber göndermiş, onu dinleyenlerin sayısı ona çıktı mı diye. E ne yapayım kardeşim? Ne yapayım? Yani gelen gelir. Allah'a çok şükür bak burası şimdi az önce orada internetten dinleyenler bin beş yüz küsur değil mi? Kaç? bin altı yüze yaklaşıyor. Hamdolsun yavaş yavaş oluşuyor cemaat. E şimdi şurada da yüz elli kişiye yakın cemaat var. Hamdolsun yavaş yavaş oluşuyor. Ama Kur'an'dan anlattığınız zaman bu iş bir tuttu mu müthiş olur. Bir tuttu mu tamam. Artık buna kimse engel olamaz. Ama tutturana kadar da çok sıkıntı çekersiniz. Şimdi mesela bizim bu şeyler, e, yani ben az önce söylediğim asla şikayet falan değil. Bu işin tabiatıdır. Yani eğer işin bu tarafına yöneliyorsanız bu işin başı zor olur. Tabiatı böyledir. Ama giderek güzelleşir. Burada olduğu gibi. Şimdi bu hafta, bu cumartesi günü Rasim Hoca büyük bir heyecanla beni aradı. Allah nasip ederse inşallah bir mani olmazsa bir ay sonra şeyde Moskova'da ve Kazan'da toplantı olacak. Moskova'nın yani Rusya'nın bu konudaki en tepe kuruluşu kendi arzusuyla rektör Moskova Üniversitesi, Devlet Üniversitesi'nden bu işin içinde biz de varız diye kendisi talep etmiş. Organizasyona kendi katılmış. Orada zannedersem beş tane üniversite var. Ama o yoktu bizim şeyin içerisinde. Kendi arzusuyla. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre gittiniz mi böyle oluyor işte. Her tarafta Allah'a hamdolsun. Tutuyor. Bu, bu maya tuttu. Tutacak değil, tuttu hamdolsun. Artık bundan sonra bunu bu yürür gider. Çünkü burada anlatılanlara yanlış diyecek bir Allah'ın kulu çıkmaz. İşte o şeyde sekiz Mayıs'ta Allah nasip ederse Almanya'nın Tübingen'de Katolik Üniversitesi'nde konuşacağız. Onlar da burada yaptığımız konuşmayı orada tekrar istiyorlarmış. Burada konuşma sırasında o Richard Puzzle dedi ki Ya dedi şu senin anlattıkların dedi işte Avrupa'daki ve dünyadaki dinler arası ilişkiler, din devlet ilişkilerini kökünden çözer dedi. Ben onu kendime mal edebilirdim. Orada kasılabilirdim değil mi? Hazır işte Avrupa Topluluğu'nun Din Devlet İlişkileri Bölümü Başkanı da var. Koskoca profesör falan filan. Koskoca bir üniversitenin de temsilcisi buraya gelmiş. Ama öyle yapmadık. Dedim ki ya sen bunu benim görüşüm zannediyorsun. Bu benim değil ki. Hemen açtım ayet-i kerimeyi. Bak bu Allah'ın ayeti. Bu sen dediğin Allah'ın ayeti. Şimdi onun o şahıs üzerindeki etkisini düşünebiliyor musunuz? Dolayısıyla çünkü o Allah'ın kulu, bu Allah'ın ayeti. Araya ben kendim, kendimi katarsam Cenab-ı Hak bana yardım eder mi? Doğrusu o. Allah'ın sözünü kendi sözüm gibi takdim edip de ben ondan itibar kazanayım dersem Allah beni rezil eder. Dolayısıyla bu işler böyle. Din, dinden eğer para kazanmak istiyorsanız bozacaksınız kardeşim. Şimdi üzüm suyundan, bozulmamış üzüm suyundan para kazanan mı çok yoksa bozulmuş, bozulmuşundan para kazanan mı çok? Hayır, şira, şirayı kaç kişi satıyor? Ama şarabın fabrikaları var değil mi? Para kazanmak istiyorsan bozacaksın kardeşim. Bu işin yolu bu.
Ne kadar çok bozulursa o kadar pahalı.
Ne kadar çok bozulursa o kadar. <laughs> Dolayısıyla Allahü Teala böyle diyor. Sen bakma biz kurtuluruz falan. Yok efendim naz makamı. Ya şimdi birisine şey yapıyorum. Kardeşim bak bu söylediğiniz Kur'an-ı Kerim'in şu. Ya hocam tamam ya, ya Allah niye şey yapsın? Allah'a da kendisi rol biçiyor kardeşim. Allah niye böyle yapsın ki? Vallahi ben bilmem yani. Allah böyle diyor. Yani senin için özel bir uygulaması olursa o beni ilgilendirmez.